Maşallah mallendi. Benim değil. Benim bütçem yok ki değil. Benim kuzenim değil. Gökçe'nin değil. Diş çıkıyor değil. Ha, ısırırım seni. Isırırım seni.
Kardan adamı da kurtarabilseydik keşke.
Gel.
Gekko.
Dur. Heh.
Lo siento. <laughs> Sorun değil Cat.
Ayaklarımız hadi. Hani bizim naca boncuklarımızdı. Aa.
Herkese merhaba. Bugün Yeşil'in doğum günü ve partiye hazırlanıyoruz.
Dayın şapka attı gözükmedi.
Gel.
Ha, bıyıklı. Hani bıyıklı?
Bunlar helyum balonu. Yani uçabilirler. Ah, her şey hazır. Şimdi itfaiye arabası Fiona'nın yaş günü diyoruz.
Bal bu, bal, bal.
Dikkat et Fiona.
He, o...
Girme.
Arkadaşlar nazar boncuklarımızı alabilir miyiz? Nazar boncukları. Bir maşallah alalım. Nazar boncuklarımızı alalım ki. Be kardeşim bir git la. Kaymaklı bal tabi bu. Kaymaklı bal tabi bu. Kaymaklı bal tabi bu. Kaymaklı bal.
Fiona'yı balonların hepsini bağlayarak kaldırabiliriz Yeşil.
Yerim seni.
Balonları sevdiğini biliyorum. Ama Fiona'nın onlara ihtiyacı var.
Oo.
Lütfen onları kullanabilir miyiz?
Stream. Stream.
Yok. O işe yaradı.
Stream.
İşe yaradı. Aha, balonlar işe yaradı galiba.
Tipe bak.
Fiona uçup gitti.
Bak bir bak. Tipe bak.
Hadi ya. Koşun. Tamirciler.
Abam. Istırırım. Çocuk benim değil mi? İster yerim, ister bitiririm. Benim değil mi? Fıttığım. Fıştığım benim. Dur, dur. Ayran içti ya. Her yeri ayran olmuş ya Rabbim.
Aferin size tamirciler.
Saçlarım değil. Saçlarım çekildi, önümden çekilin di.
Da geliyor. Hepinizin gelebilmesine çok sevindim.
Saçlarım şekil, önümden çekil.
Balonları paylaştığınız aferin Yeşil.
Debilendi.
Ve iyi ki doğdun.
Debilendi. Amanın, amanın.
Yaşasın.
Saçlarım çekildi.
Max geldi.
Önümden çekilin di.
Bugün senin için ne yapabiliriz bakalım?
Ele tişörtümüze di.